Para veren para bulsun. Evet arkadaşlar az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Para veren para bulsun. Vermeyen Allah'ından bulsun inşallah. Müslüm tamam oğlum abartma ya. Abi hele bak hepsi 5 milyon atmış ya. O neyle eski kağıt 1 milyon vermiş. Bunu hangi dümbük verdi? Hele, hele buraya gelsin bura. Ben attım abi ben. Bak bak daha bir de ben attım diyor aşağılık enişte. Al şu parayla anasını Murat Öğüş kapıştırdım. Evet dostlar karşınızda silah Müslüm'ün kardeşi Şaziye. Şaziye bugün bize şarkı söyleyecek. Başlayayım mı abi? Bugün bayram. Kız Giyelim en güzel elbiseleri. Götüm mü gözüküyor bana mı öyle gel? Seni anandan çıkarıp nefes almanı sağlayan doktorun dırnağına sıçayım ben. Oğlum sakin ol lan. Bak ben gidin götü koparacağım bak. Ben ben en iyisi gideyim abi. Müslüm dikkat et bak içine mermi koyunca direkt patlıyor o silah. Yapma ya koydun da patlamadı! patlama. <laughs> <patlayayım, almanı> <laughs> ay ay sen şu mal sen, sen, gözünü seveyim. Babana rahmet güzel silah. <laughs> ay kaskımı versene oradan. <laughs> Heh tamam. Tamam. <laughs> <laughs> Abi on numara oldum ya. Evet arkama oturmak isteyen götü gurbetçi bavulu gibi olan bir bayan arkadaş arıyorum şu anda. Abi ben oturabilir miyim abi? Abisi bayan diyorum. Ersin Korkut gibi kafam var. Ya ben binerdim de hızlı sürmüyorsun sen. Bacım siz de hızlısınız ama arkanızda ben varken. <laughs> Bak şimdi izle. Ay Allah belanı versin be. beto etme lan çırfıntı. <laughs> Ananı arvadın. Ayak parmaklarım koptu. <laughs> Abo polis geldi. Oğlum ehliyetim yok abi Oğlum durduk yere götümüze iki ya sokmasınlar. Dayı şu motoru cebine koy ya sonra alayım ben senden. Mehmet abi B planına geçiyorum. Evet arkadaşlar çıkışta cam bize yardım toplanacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz önce motor süren lavuk kimdi lan bu Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim cuma namazını kılmaya. Oğlum bugün çarşamba lan. Cuma namazı kaç rekat onu söyle bakalım. Tövbe ya Rabbi, münafık mı ne bunlar ya? Üç rekat değil mi dayı? Evet bu arkadaşı alıyoruz hemen. Gel abi niye gel. ne oldu ya?